Emrettin, getirttim. Teknolojinin son harikası buzdolabı. Bakınız, dikkatinizi çekerim. Buzlu dolap değil, buzdolabı. A365. Takdim ederim Ahmet abim. A365, A365, Ahmet abim.
Çok memnun oldum. Vallahi ambalajı da var ha.
Harika.
Bana bak, boş olmasın lan kutunun içi.
Dolu abi, dolu olmaz mı ya? İçinde buzdolabı var. Buzdolabı, buzlu dolap değil, buzdolabı var.
Evet, alalım aşağı. Çağatay.
Abi bu evlilik adına büyük bir adım ya.
İnşallah bakalım, inşallah. Hadi.
Hadi hayırlısı.
Evet.
Hadi hayırlısı.
Bir de seni seviyorum diyebilse. Amma sevindi lan kızcağız. Ulan bir tane de ben mi alsam ya?
Anne! Abim buzdolabı almış.
Ay vallahi bak gördün mü Fehmi konuşmuş Ahmet'le, bak hiç beklemiyordum pes ya. Aç kapıyı aç, kapıyı aç.
Ama ben anlamadım Rukiye teyze, siz niye hazırını alıyorsunuz ki? Evde yapamıyor musunuz buzdolabında?
Ay doğru söylüyorsun. Hazırı çok pahalı.
Ay ne kadar komiksiniz siz. Aman ne kadar safi çene. Kapıyı aç. Çocuklar kapıda bekliyorlar hadi. Kapıyı açsın.
Gel. Gel. Hadi.
Tamam. Tamam.
Sol, sol. Yavaş, yavaş, yavaş. Arkaya gönder, arkaya gönder.
Şimdi düz, şimdi düz.
Kapı, kapı.
Dümdüz, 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 dümdüz.
Gel.
Aynen öyle. Devam, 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 devam. Tamam. Arkayı serbest bırakma. Sonra arkaya iner ha. Dikkat edin.
Al bakalım. Yavaşça tamam mı? Hadi bay bay. En büyük baba, Bekir baba. En büyük baba, Bekir baba. Hayırlı olsun bakayım. Hadi tebrik edeyim maşallah artık tamam.
Tabii tamam. Gene doğurmadı. Gene gittim, gene doğurmadı. Gene yanlış alarm.
Doğurmadı mı?
Baba diri durursan ne babası?
Neden inat ediyor o zaman şey yapıyor?
Ya bilsem ben de anlamıyorum. Gidirem, gelirim, devamlı yanlış alarm verir.
Allah Allah.
Vallahi. Gene de sağ ol, Allah razı olsun. Araba verdiğin için bana.
Önemli değil.
Anahtar üstünde kalsın mı? Ben bilirsen gene bir yanlış alarm gelir, gene giderim.
Tabii tabii o şey yap, çalıştır git sen.
He, sağ ol. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Yavaş.
Aman, aman. Aman, aman, aman,
be. Dur, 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 dur.
Sen de.
Yavaş.
Çağatay sen de.
Abi nasıl ben de çok ha?
Sağ ol. Tamam, hadi.
Bıraktım. Bıraktım efendim. Efendim bıraktım.
Zahmet oldu, sağ olasın.
Ay Ali'cim sağ ol vallahi.
Nereye koyacağız bunu?
Dur şimdi dur dur. Acele ettirme. Dur bir düşüneceğim bak. İçeride odada yer yok. Arka odada olmaz. Balkona da koyamayız orada şimdi. Rutubet alır olmaz. Oturma odasına. Ben oturma odasına yer açarım onu dur.
Anne bir açıp bakalım mı?
Olmaz. Açmayın böyle. Eskimesin böyle kalsın. Ay.
Ay Ahmet, nasıl bir şey aldın böyle?
Vallahi aldık bir şeyler işte Yıldız abla. En iyisinden en son sistem, son model. Buzluğu var. Böyle rafları oynuyor. Hani alta mesela uzun bir şişe koyacaksın. O rafı alttan biraz yukarı alıyorsun, her şey sığıyor. Yumurtalık bölmesi de var.
Vay be. Abi.
Efendim canım.
<clears throat> Senle evlenecek kız var ya, acayip şanslı ya.
Efendim.
Bir şey söyleyeceğim. Ne kadar aldın?
Ne kadar ayıp.
Kaç lira?
<clears throat> Canım söylenmez böyle şeyler her yerde. Dedim ya hani bir şey alacağın zaman para çok önemli değil. Oldu mu en iyisi olsun istedik. En iyisinden aldık, en pahalısı.
Yani efendim, iftiharla ve gururla söylemek istiyorum. İç kapaklar tamamıyla akrilik, gövde emaye, motoru sessiz. Yemin ederim sarılın, yatın uyuyun, o kadar sessiz.
Abi.
Canım.
Seninle evlenecek kız var ya, acayip şanslı ya.
Tamam. Tamam, anladım.
Nazlı ya, hadi işimizi bitirelim gidelim.
Tamam
Ne yapıyorsunuz? Siz dikiş mi dikiyorsunuz?
Nazlı bir şey dikiyor, yardım ediyorum ona.
Gülden dikiyor şu anda.
Vay be. <laughs> Gülden sen vallahi sen de evlenecek adam acayip şanslı ha. Dikiş mikiş.
Bana her şeyi deyin ama Ahmet abimin evleneceği kız şanssızdır demeyin abiciğim.
<laughs> Abi acayip güzelmiş bu buzdolabı ya. Hem zaten sen kullanmayacaksın evlendikten sonra değil mi? Kıymetli eşin kullanacak. Acayip şanslı. Dedim ben şanslı dedim mi az önce? Çok şey yani. <laughs>
Bir daha de.
Çok şanslı.